Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir eser seçtim. Fransız heykeltıraşın Augustin Pajou'nun e, tasvirlediği antik Yunan tanrısı Hermes ya da Roma adıyla bilinen Merkür'ün heykelini çizeceğiz birlikte. Dilerseniz önce gelin duruş hareketlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak omurga hareketini, sonrasında omuz, bel, diz, göğüs hareketini ve ayak mesafesini görelim. Sonrasında da kol ve bacak açılarını inceleyelim. Bana göre desenin yüzde altmışını burada çözümlüyoruz arkadaşlar. O yüzden e, bu hareket yerleştirmenin önemini bir kere daha söylüyorum. Çünkü e, bunu başta doğru yaptığımızda işimiz daha kolaylaşacak. Bunu asla unutmayın. Daha önce hiç figür çizmeyen arkadaşlar için üç aşamada figür nasıl çizilir teknikleriyle e, videomda daha önce çekmiştim. yedi Benimle Çiz e, konulu videomda. Oradan dilerseniz izleyebilirsiniz. Hareketi tamamladıktan sonra artık yavaş yavaş çok detaya girmeden hareketi giydirmeye başlıyoruz. Burada siz acele etmeyin. Gördüğünüz resme gerekirse yedi defa bakıp bir defa çizin. Çizerken eliniz aynı dili konuşacak gözünüzle. Yani göz görecek, el çizecek. Her zaman bahsettiğim gibi çizerken tıpkı bir heykeltıraş gibi yavaş yavaş adım adım yaklaşacağız sonuca. Bu yüzden acele etmiyoruz. Detaylardan başlamıyoruz. Hareketten sonra oran orantıyı oluşturacağız. Bunu yaparken de geometrik şekillerden, formlardan faydalanacağız. Kabaca oluşturun, önemli değil. Detaya indiğimizde düzeltme şansımız olacaktır. Burada düşünmemiz gereken bir diğer konu, kol göğsün önünde mi, arkasında mı ya da kırılan dizin yüksekliği diğer ayağın mesafesine bakıldığında hangi hizadan oluşuyor? Bacak aralıkları, bu gibi mesafeleri mutlaka gözünüzde ölçün. Deseni oluştururken kaleminiz her alana hakim olmalı. Kağıt üzerinde gezmeli. Bir tarafta yoğunlaşmayın.
Detaya indiğimizde ışık gölgenin de etkisiyle oluşan şekiller bize nasıl çizmemiz gerektiği hakkında ipucu veriyor. Burada gözlemin desteği bir yana anatomi bilgisinin de ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bunun için ayrı bir çalışma yapmak gerekiyor tabii. Çok çizmek, çok kitap karıştırmak gerekiyor. İnsan anatomisini çözümlememiz gerekiyor. Kemiklerin duruşu, kasların kemiklerle bağlantısını çözümledikten sonra herhangi bir figüre baktığımızda orada ışığınla etkisiyle kas yapısı ya da bağlantısını göremeseniz bile anatomiyi çözümlemiş olduğunuz için deseninizde araştırma çizgilerinizle bağlantılarını yakalayabilirsiniz. Böylelikle deseninizin tamamlandığında estetik doygunluğa ulaştığını göreceksiniz. Eğer çizdiğiniz figür ya da heykelin bir bölümü gölgede kalıyorsa, görünmeyen kısmını gözünüzün tamamlaması gerekir. Çizerken mantığını kurarak çizerseniz, çizdiğiniz desenle diyalog kurmaya özen gösterirseniz, deseniniz de size istediğiniz sonucu verecektir.
Desenimizi oluşturduk. Bu videomda sizlerle klasik döneme ait antik Yunan tanrısı olan Hermes'in heykelini aşamalarıyla çizdik. Çizdiklerinizi Instagram hesabımdan paylaşıp beni etiketlemeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni konular, yeni videolar oluşturmam için yorumlarınız, kanalıma abone olmanız benim için çok değerli. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.